Vay vay Hacer Hanım. Asfalttan iyi toplamışlar seni. Hayırdır? Ne halt etmeye geldin? Ne olan yoksa? Geçmişin hesabını kesmeye mi geldin? Dilini mi yuttun be kadın, konuşsana.
Bana yardım et.
Ne yardımı lan?
Yardımına ihtiyacım var. Tanıdıkların vardır senin.
Yok mu senin? Git ondan yardım dilen. Ha, şimdi konuşmaya başladın Hacer Hanım. Sen ne istediğinin farkındasın değil mi? Bu işin dönüşü yok. Sonra pişman olma. Can yaktıracaksın. Kolay değil. Hadi he dedim. Farz et kabul ettim. Bu getirdiğin paranın arkası var mı?
Başka yok. Hepsi bu.
Hangi kalantarı yoldun zamanında? Sen de az değilmişsin ha.
Yapacak mısın? Yapmayacak mısın?
Tamam tamam. Kızma. Bu iş olmuş bil.